Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Ankara'da sabah sabah bu Altındağ'da köpek ölüleri bulundu filan haberine uyandık. Tepkiler geldi tabii hayvanseverlerden. Altındağ Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi dedi ki Altındağ Belediyesi'nin barınağı kaynaklı bu vaka, soruşturuyoruz. Altındağ Belediyesi Adalet Kalkınma Partisi'nin Ankara'da elinde tuttuğu birkaç ilçe belediyesinden biri. Bakalım gelişmeler ne yönde? Bu arada Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı dedi ki bu sokak hayvanları konusunda çıkan yasaya yürütmeyi durdurma başvurusu yapıyoruz Anayasa Mahkemesi'ne diye. Bu şey hani Anayasa Mahkemesi'ne başvurular etkili değilmiş gibi görünüyor. Oysa son zamanlarda alınan bütün önemli kararlar, hatta Can Atalay kararı dahil, şimdi birazdan ayrıntısına gireceğiz. Anayasa Mahkemesi'ne Cumhuriyet Halk Partisi'nce yapılan bu başvurular sonucunda gerçekleşiyor. Onu unutmamak lazım. Sonra öğle saatlerine doğru feci bir trafik kazası haberi geldi. İzmir-Ağrı seferini yapan bir yolcu otobüsü Ankara'nın Polatlı ilçesi yakınlarında, yani inanılacak gibi değil, görmüşsünüzdür, uyumuş şoför, öyle anlaşılıyor. Üst geçitin sütunlarından birine tam ortadan giriyor. 9 ölü 27 yaralı var. Yaralılardan bazıları da ağır durumda. Bu haberi de vermiş olalım. Şimdi gelelim Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine. Şimdi birincisi şu Instagram yasağı var ya, bana kalırsa çok kısa bir sürede olmayan, bana kalırsa 16 Ağustos'a kalabilir. Hani bu arada tabii Instagram pes eder. Efendime söyleyeyim, Cumhurbaşkanlığına bağlı Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu da tamam o zaman kaldırıyorum yasağı der. Bu başka. Ama elde şöyle bir bilgi var. Hüseyin Yayman başkanlığında Adalet Kalkınma Partili Dijital Mecralar Komisyonu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 16 Ağustos'ta toplanacağını ve tarafları dinleyeceğini açıkladı. Dolayısıyla ben hani 16 Ağustos'a kadar Instagram yani pes edip tamam biz siz ne diyorsanız yaparız demedikçe 16 Ağustos'a kadar ben bir gelişme bu konuda beklemiyorum. Ama hani zaman gösterecek. Peki onun öncesinde ne var? Onun öncesinde şimdi bu Gazze krizi nedeniyle özellikle de Hamas lideri İsmail Haniye'nin 31 Temmuz'da öldürülmesinden sonra, Tahran'da öldürülmesinden sonra tekrar Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın Filistin sorunundaki rolü öne çıktı. Yani daha Türkiye açısından özellikle öne çıktı. Ne oldu? İşte Hamas kendi liderini seçti ama o da çok tartışmalara yol açıyor. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i koruma gerekçesiyle Doğu Akdeniz'i ve Basra Körfezi'ni silah deposuna çevirdi. Hakikaten uçak gemileri, işte en sonunda verilen bilgi Bu Amerikalıların İsrail dahil kimseye satmadığı bir savaş uçağı var arkadaşlar. İsrail dahil kimseye satmıyor. F-22 uçağı sadece kendisine ait. Ne tür kapasitelerine sahip, ne tür açıklananın dışında tabii ne tür kapasiteye sahip olduğunu da çok kişi bilmiyor. İsrailler de bilmiyor, İngilizler de bilmiyor, kimseye satmıyor. Bunları sevk etti bölgeye şimdi. Yani bu bütün olanlar gerçekten İran'ın bir şey yapabilme kapasitesi nedeniyle, İsrail'e saldırabilme kapasitesi nedeniyle mi? Yoksa İran'a saldırı için bir gerekçe mi oluşturuyor? Onlar şimdilik soru işareti ama bu soruları da sizlerle paylaşıyorum. Şimdi Mahmut Abbas dedik ya öne çıkıyor. Mahmut Abbas ayın 15'inde gelip bir konuşma yapacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bu yüzden de Numan Kurtulmuş Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırdı. Malum Türkiye Büyük Millet Meclisi tatilde şu anda ama olağanüstü toplantıya çağrılınca geliniyor. O vesileyle Türkiye İşçi Partisi de diyor ki, o vesileyle diyor, bu Can Atalay kararı var ya hani açıklandı 2 Ağustos'ta, 1 Ağustos'ta özür dilerim, 27 Aralık'ta alınmış kararın gerekçeleri açıklandı Anayasa Mahkemesi'nde ve o dedi ki Yargıtay'ın Can Atalay'ın milletvekilliğinin geçerli olmadığı kararı yok hükmündedir. Yok hükmündedir dedi. Bu kararın Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden okunması durumunda da hani Bekir Bozdağ okumuştu ya şeyi, Yargıtay kararını, Can Atalay milletvekili olamaz kararını, ki o kararda biliyorsunuz çok geniş bir siyasi baskı atmosferinde çıktı. Bir yandan Milliyetçi Hareket Partisi, bir yandan şey topa girdi biliyorsunuz, etkili bir isim. Cumhurbaşkanı'nın hukuk başdanışmanı Mehmet Uçum, o da Yargıtay'dan yana tavır aldı. O şeyde o hani karambol diyeceğim, Bekir Bozdağ çıktı son derece tartışmalı bir oturumda, hani kavgaya neredeyse varıyordu. Bu Yargıtay kararını okudu, milletvekili olamaz Can Atalay dedi ama bu Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararı bütün her şeyi değiştirdi. Şimdi bu konuda Türkiye İşçi Partisi lideri Erkan Baş <clears throat> Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la görüşmek istedi. O da kabul etti. Dün yapıldı bu görüşme. 40 dakika sürdü. Erkan Baş dedi ki görüşme sonrasında bize 16 Ağustos olmaz mı diye sordu. Olabilir mi diye sordu Meclis Başkanı dedi. Şimdi bu size ne gösteriyor? Meclis Başkanı da aslında hukuken bu işin doğrusunun işte meclisin toplanıp bu Anayasa Mahkemesi kararını okuması ve Can Atalay'ın milletvekilliği yolunun en azından kapatılmaması yolunda bir görüşe sahip. 16'sı olabilir mi demek bu. Ama şey de demiş ki, Erkan Baş da demiş ki biz bunun 15'inden önce yapılmasını istiyoruz. Neden? Meclis Anayasa Mahkemesi kararı yokmuş gibi davranamaz. Bunun biz tescil edilmesini istiyoruz. Nasıl? Şimdi burada bir parantez açalım. Numan Kurtulmuş bu konuda En başta yani 14 Mayıs 2023 seçimlerinde Hatay Milletvekili olarak Türkiye İşçi Partisi'nin seçildi Can Atalay. Ama meclisin açılışında Numan Kurtulmuş onun ismini okuttu. Kendisi orada olmasa bile ismi okundu ve TİP tarafından Meclis İnsan Hakları Komisyonu'na üye verildi. Meclis kayıtlarına girdi. Ama ne zaman ki Bekir Bozdağ özür dilerim, Meclis Başkan Vekili olarak şey yaptı. Hani bu Yargıtay kararını okuttu. O zaman her şey askıya alındı. Şimdi Türkiye İşçi Partisi diyor ki askıdan indirilsin. Hani okunsun bu Anayasa Mahkemesi kararı. Gelip burada yemin edemese dahi milletvekili olarak varlığı tescil edilsin. Bu arada şöyle bir şey de oldu. Az önce Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi ve DEM Parti grupları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başvurarak Can Atalay kararı görüşülmesi için 14 Ağustos'ta meclisi toplantıya, olağanüstü toplantıya çağırdılar. Şimdi bakalım bu nasıl sonuçlanacak? Yani bu başvuruda bulundular daha doğrusu. Şimdi gözler kimde? Tabii öncelikle Numan Kurtulmuş'ta, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nda. O ne tür bir tavır alacak? Tabii Numan Kurtulmuş tavır alırken bir şekilde yani meclis başkanı olarak tamamen hani bağımsız tutum alması bekleniyor. Fakat bir şekilde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın da ne diyeceğini herhalde gözetecektir. Yani Adalet Kalkınma Partisi'nde çünkü arkadaşlar bir şey yok. Şu son Tuğrul Türkeş olayı da gösterdi ki bu konularda, yani bu konular derken ne kastediyorum? Çoğulcu demokrasi ve hukuk devleti konularında kesinleşmiş homojen bir görüş artık yok. Artık yok. Yani Tuğrul Türkeş sonuçta bastırdı, bastırdı, bastırdı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan aldığı izni gitti. Osman Kavala dahil, Can Atalay dahil Gezi mahkumlarıyla görüştü. Değil mi? Ve buna da Adalet Kalkınma Partisi içinden sempatiyle baktığını söyleyebilen isimler de çıktı. Şimdi anladığım kadarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan da şöyle bir nabız yokluyor. Bakalım nasıl geliyor. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin buna karşı çıkacağı benim için sürpriz olmayacak. Karşı çıkması benim için sürpriz olmayacak. Tabii Mehmet Uçum'un bu defa söyledikleri Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı bağlıyor olarak değerlendirilecek. Öyle olmasa da. Çünkü sosyal medyayı çok sık kullanıyor Uçum. Ondan sonra ne tür bir tutum alınacak burada merak konusu, artık merak konusu. Ama tabii şeyde mühür kimde? Mühür şeyde Numan Kurtulmuş'ta, meclis başkanında. Bakalım o ne diyecek. Dolayısıyla şimdi birdenbire bir 14, 15, 16 Ağustos haftaya tarihleri şeyde öne çıkıverdi. Yani siyaset gündeminde öne çıkıverdi.
Acaba 14 Mayıs'ta meclis olağanüstü toplanıp Can Atalay'ın hakkındaki, milletvekilliği hakkındaki Anayasa Mahkemesi kararını kürsüden bir grup meclis başkan vekili ya da meclis başkanının kendisi okuyacak mı? Eğer bir DEM Parti ya da işte Saadet Parti ya da Cumhuriyet Halk Partili meclis başkan vekili kürsüde olursa zaten bunu böyle bekleyebiliriz. Çünkü başvuranlar onlar. Diğerleri olursa ne olur bilmiyoruz. Çünkü hani grubu olmayan partilerden işte ne bileyim DEM Parti, Demokrat Parti falan bunlar destek veriyorlar. Yani siz getirin biz de oylarımızla destek vereceğiz diyorlar. Dolayısıyla enteresan bir durum var bu ayın 14'ü için. 15'i için uluslararası bir gelişme var. Yani Mahmut Abbas gelip konuşacak. Zaten hani muhalefet partilerinin Can Atalay nedeniyle meclisi olağanüstü toplantıya çağırmaları da biraz o vesileyle oluyor. Abbas, bir ayrıntı vereyim. Abbas Türkiye'ye gelmeden önce Rusya'ya gidecek. Yani Erdoğan'la görüşmeden önce Vladimir Putin'le de görüşecek, bir parantez. 16'sında da dediğim gibi Dijital Mecralar Komisyonu'nda Instagram yasağı ve diğer bütün sosyal medya yasakları ya da kuralları görüşülecek. Hüseyin Yayman biliyorsunuz esas TikTok'un çok tehlikeli olduğunu söylemişti. Bakalım herhalde bütün şirketleri dinleyecekler diye düşünüyorum. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Yeni bir yayında yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.